Otobüsümü kaçırdım. Kefalos'a giden son otobüs saat 5'teymiş. Konuşamadım. Ve ben 5'i 2 geçe duraktaydım. Bütün feribot seferber oldu. İlk beni indirdiler. Koşa koşa gittim. Gümrük memuru, polisler bile kontrol etmedi. Yunanistan'a koşarak girdim. Ama 5'i 2 geçe durakta olduğum için kaçırdım otobüsü. Şu anda da garibanlar gibi parkta nektarin yiyorum. Türkiye'den getirmiştim bunu da. İyi ki getirmişim. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Taksiler 50-60 euro diyor. 50-60 euro vermek istemiyorum. Saat 7.30'da havaalanına var otobüs. Kefalos havaalanına daha yakın. Önce havaalanına gideceğim. Oradan otobüs veya taksi bulmaya çalışacağım. Çok perişan haldeyim. Oha. Otelden çıkıyorsun, direkt burada beach var. Hemen mayolarımı <laughs> giyip denize girmem lazım. Mükemmel. Ve kimse yok. Herkese günaydın. Ben şimdi Kos'a geldim. Ve çok olaylı bir geliş yaşadım. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ben normalde Bodrum'dan feribota binecektim. Saat 4'teydi feribotu. 4.30 gibi Kos'ta olmam gerekiyordu. Ben dikkat etmemiştim. Pazar günleri otobüs saatleri, eğer Kos'tan Kefalos'a gidecekseniz son otobüs 5'te. Havalimanına gidecek son otobüs de Kos'tan 7.30'da. Pazar günleri Kos'a gelecek olanlar otobüs saatlerine dikkat etsinler. Direkt zaten sitelerinde var. Kosbas yazarsanız direkt çıkıyor. Neyse işte ben feribot 10 dakika geç kalktı. 4'ü 10 geçe. Ben tabii tedirgin olmaya başladım. Sonra dedim ki feribot çalışanlarına işte benim böyle böyle son otobüsüm saat 5'te, bana yardımcı olabilir misiniz? Zaten feribot çalışanların hepsi Türk. Yardımcı oldular. Şöyle çok komik. Feribot yanaşmadan ilk beni çıkarttılar. Ki gümrükten ilk ben geçeyim pasaport kontrolünden. Belki hani olur da yetişirim diye. Saat 4'ü 45 geçiyordu. Biz feribotla yanaşmaya başladık. Beni biri tutuyor, diğeri aşağıdan tutuyor, indiriyor. Feribot tam yanaşmadı ama böyle hareket ediyor. Şimdi deyip zıpla dediler. Ben zıpladım, karşıya geçtim. Neyse ondan sonra polislere koşarak gidiyorum yani. Beni mülteci sanıp vurmadılar iyi ki. Polislere koşuyorum, diyorum ki I try to catch my bus falan yapıyorum. Bakıyorlar sağ olsun, sonra hemen pasaportumu aldılar, bastılar, geçirdiler. Sonra gümrüğe koşarak gittim. Dedim I try to catch my bus yine. <laughs> Kadın sordu işte çantanda alkol var mı, o var mı, bu var mı? Yok dedim, nothing, hiçbiri yok falan yapıyorum. Ondan sonra geç dedi. Bakmadılar bile. Ben oradan sonra koşmaya çalışıyorum. Ağır sırt çantam var, ellerim dolu. İşte saat 52-53 geçiyor ve 800 metrelik bir mesafe. Tam 5'i 2 geçe duraktaydım ve otobüs kalkmış. Yoktu ortalıklarda. Yani Oradaki dükkandaki birine sordum, bir dakikayla kaçırdım dedi. Ve ben orada kaldım. Feribottaki çocuk da dedi ki oralarda kalırsan orada Cleopatra Inc mi Link mi ne vardı işte dövmece. Türkiye'de de var zaten. Onlarla git selamımı söyle dedi. Ben de ne yapayım, en son çare oraya gittim. Onlar dediler Kefalos çok uzak, işte taksi ayarlasan 50-60 euro isterler. Ben de 50-60 euro <laughs> vermemek için zaten Kefalos'ta kaldım. Hem havalimanına yakın. Buradan Milano'ya gideceğim. Hem de denize girerim. Sakin bir şey olur, tatil olur benim için diye düşündüm. Neyse işte ondan sonra ben dedim bari son otobüs havalimanında. Ona gideyim. Oradan hani o taksiye bineyim diye düşündüm. Çünkü 18 dakika gösteriyordu arabayla. Ve havaalanına gittim. 7.30'a kadar bekledim. Havaalanından taksi buldum. Taksi de normalde 33 euroydu Kefalos'a. Ben Alman bir tane çiftle beraber geldim. Onlar farklı bir yerde indiler ama yolu yakınlaştırdı. 22 euroya şükür geldim. Bundan sonra bir olay daha yaşadım. Onu da anlatacağım. Neyse işte ben şöyle arkayı da göstereyim. Ben 22 euroya geldim. Booking'den bakıyorum. Kalacağım yerin konumu gözükmüyor. Kapalı gözüküyor. Bir hata var. Taksiden indim gözüken yerde. Arıyorum arıyorum yok. Oradaki işte bir kafeye girdim. Dedim ben dedim bulamıyorum. Artık <laughs> sinirlerim bozuldu zaten. Bütün gün oradan oraya oradan oraya ağlayacağım. Bir tane adam geldi. Sahibiydi mekanın. Baktı falan dedi. Hani arka taraflarda gözüküyor. Yan tarafa sor falan dedi. Tamam dedim, çıktım. Yandaki restoranta sordum. Onlar da yine aynı o restoranta yönlendirdiler. Ben de dedim konuma göre bu kafelerin arkasında gözüküyor. Bir yürüyeyim. O adamın olduğu kafenin arkasına doğru yürüdüm. Adam bana seslendi. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim ben bulamadım, gidiyorum. Gel dedi. Adam işte konumu yazdı, yakınlaştırdı, baktı. Ondan sonra Yunanca Google'dan bir şeyler arattı falan. Doğru konumu buldu. Doğru konumda bir kilometreden fazla uzakta gösteriyordu. Ben dedim uzak gözüküyor biraz falan dedim. Neyse tamam hani teşekkür ederim falan diyorum ama nasıl paniğim hani küçük kız çocuğu gibi ağladım, ağlayacağım artık. Çok yani dedim pişmanım gelmeseydim. Sonra adam dedi gel. Arabasına bindirdi beni. Kalacağım yerin içerisine kadar soktu. Zaten otelin restorantı da var. Adamla bir şeyler konuştu restoran sahibinin, otelin sahibiymiş. Hani benim paniklediğimi, korktuğumu falan söyledi. Sonra adam da bana diyor ki sen Bodrum'dan gelen değil misin? Niye beni aramadın diyor. Dedim ben seni arayamazdım. WhatsApp'ın yoktu diyorum. Sonra hepsi sakin ol bir şey yok falan dediler. Sonra odama gittim. Ya saat 10'du. Sabahtan 10'a kadar anca yeni gelebildim ya şuradan şuraya. Sonrasında uyudum ve şimdi sabahın 7.30'u, deniz çarşaf gibi ve ben biraz markete veya bir yerlere bakacağım. Sonra yüzeceğim ve keyfini çıkartacağım.
Εικοσάρια. Όλη μέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα στα καλά παιδιά που το παίζουν καθημερινά. 5 μουνιά και 5 σκυλιά και 5 σκάτα και 5 παιδιά. Χύνουν, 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 χύνουν όλη μέρα.
Gördüğünüz gibi yani hiç öyle. Evet.
Ben sabah yüzdüm. Şimdi hazırlandım. Saat şu anda 1. Ve tekrardan Kos merkeze gidip gitmeme konusunda çok kararsızım. Biraz korkuyorum açıkçası dünkü otobüs kaçırma, kaybolma maceramdan sonra. Ama burada da anladığım kadarıyla sadece insanlar denize giriyor, yemek yiyor, o kadar gibi geldi bana. Sıkılırım. Bir daha tekrar denize girmek istemiyorum. Saat 3'te Kefalos'tan Kos'a otobüs görünüyor. Son otobüs de Kos'tan Kefalos'a saat akşam 9'da. Gidip gelebilirim diye düşünüyorum. Şöyle balkon manzaramı göstereyim. Şurada denize girdik zaten. Plajımız orada. Burada otelin restorantı var. Burası yani salaş bir yer ama genelde yaşça büyük insanlar var. Denize giren belki de en genç insan bendim. Bir de çocuklar vardı tabii. Öyle.
Ανέβα στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά, χόρεψε και σπάσ' τα όλα τούτη τη βραδιά.
Evet, yemeğimi yedim. Biraz akşam nasıl göründüğünü merak ediyorum. Buranın dolaşmaya çıktım ama. Yani insanlar yemek yiyor işte bu arkada gördüğünüz restoran gibi yani. Yemek yiyorlar yani çok sakin, herkes çok yaşlı. Kefalos bence bir geceden fazla kalınmayacak bir yer. Biraz sıkıldım. Neyse yarın İtalya'ya gidiyorum, onu düşünüp heyecanlanıyorum. Zaten Kos'a gelme nedenim de oydu. Ben nedense kendimi farklı bir yerdeymiş gibi hissedemiyorum. Yani Ege olduğu için mi anlamadım. Sanki böyle hani İzmir'den Muğla'ya, Antalya'ya bir yere gitmiş gibi hissediyorum. Çok garip. Çok sakin geçtiği için de olabilir. Güzel oldu ama şu an çok keyifli, sakin. Bir banka oturdum. Oturduğum bankın yanında güzel bir kafe var. Oradan müzik geliyor. Buradan denizden dalgalar esiyor. Ay ışığım var. Bu ay ışığı galiba. Hayır o değil şu. Keyifli yani. Güzel oldu. Hava çok güzel. Günaydın. Bugün Kefalos'ta son günüm. Akşam 11'de Milano'ya uçağım var. Biraz kendimi bitkin hissetmeye başladım. Ve daha bir hafta yurt dışındayım. Neyse, buradaki sıkılmamdan dolayı öyle olduğunu düşünüyorum. İtalya güzel geçecek. Ya burada aslında denize gireceğimi biliyordum da bilmiyorum ya. Neyse, ilk tek başına tatil denemesi yapmadan ölme. Yapılacaklar listesine bir şey daha eklendi. Şimdi ekmek alacağım marketten. Sonra biraz geleceğim, bir yarım saat yüzeceğim. Sonra kahvaltımı yapacağım ve oteli boşaltacağım. Akşam 6'da var son otobüs havalimanına buradan. Ona bineceğim. Bu gece havaalanında kalacağım. Gece çünkü 1.30-2 gibi İtalya'ya iniyorum. Orada zaten pasaport işlemleri vesaire derken saat 3'ü bulur. Sabah aydınlanınca da çıkacağım. Bugün atlatırsan her şey çok güzel olacak Duygu, inanıyorum.
Burası gördüğünüz gibi böyle alabildiğine çok ciddi bir sahil yani. Kefalos şu en uçtan şu yani uca kadar full sahil. Aslında çok güzel bir sahil kasabası ama bence gelişmemiş. Biraz köy gibi kalmış. Açıkçası düşünüyorum diyorum Türkiye'de böyle güzel denizi olan bir sahil kasabası olsaydı ne olurdu? Yani şuradaki bu ev yeni mesela ama diğerlerinin hepsi şöyle. Marketler zaten küçük. Yani şeyler, restoranlar çok salaş. Köy sanırım burası. Yunanistan'ın köyüne de gelmedim demem yani. Burada çok güzel bir takeaway beach buldum. Marketten gidip alabiliyorsun. Market fiyatı bir tane bira aldım. 1.20 euroydu. Onu içtim. Burada oturuyorum. Saat 3'te havaalanına otobüs var, ona bineceğim. Burada artık daha fazla takılmak istemiyorum. Aslında uçağım 11.30'da ama yine de erken gideceğim. Kefalos'a gelecek olanlar varsa bence buraya gelebilir. Buradan denize girebilir ve uygun fiyata bir şeyler yiyip içebilirler. İçeride de şey var, bakery var. Orada sandviç, kruvasan, tatlı o tarz şeyler alabilirsiniz. Böyle bir likör verdiler. Şimdi onu içeceğim. Damla sakızlı. Çok değişik. Şu anda Hipokrat Ağacı'nın oraya geldim ve burada şu arkadaki şey galiba Osmanlı'nın bir binasıydı ama şu tam bilmiyorum. Bakarım. İtalya'dan sonra bana çok iyi geldi burası, çok yani dinlendirecek beni bir günde gibi düşünüyorum. Ama bir an önce evime dönmek istiyorum artık.